Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Haluk Özener Elazığ'la ilgili, Elazığ depremiyle ilişkin açıklama yapıyor. Dinliyoruz.
Bölgeye yakın, yani Elazığ ve civarının etkileneceği bir deprem olarak kabul ettiğimiz zaman deprem sayımız 16'ya çıktı. Altın üzerindeki deprem en son Sivrice depremiyle. Bu deprem değil. 24 Ocak'tan Elazığ Sivrice depreminden bugüne olan depremleri de tekrar güncellediğimiz takdirde 50 kilometre mesafede, yani depremin Sivrice depremi merkezine 50 kilometre mesafedeki yarıçapındaki alanda toplam 3193 adet deprem meydana gelmiş durumda. Dolayısıyla sayılar bu rakamlarda. Çok detaya girmeyeyim arzu ederseniz. Yıllık deprem oluş sayılarına baktığın zaman Elazığ yine bölgesine yakın yerlerde 2000 yılından itibaren 2007'de bir yükselme var sayılarda. Yine 2012'de bir artış var. 2014'te bir artış var. Yansıda da Elazığ ve 50 kilometre yalıçapındaki alanda 2000'den bugüne kadar olan deprem sayılarını Kandilli verileriyle görebilirsiniz. Yine 24 Ocak 2020 Sivrice depreminden sonra meydana gelen artçı şokları da bir güncellersek de bunun sayısının da 55'e ulaştığını 4'ten büyük artçıların söyleyebiliriz. Yine tüm depremleri içine aldığım zaman 24 Ocak'tan bu yana bölgede 4811 tane artçı şok meydana geldi. Tekrar dediğimiz gibi Doğu Anadolu fayı üzerinde farklı bölgelerde sismik boşluk olarak adlandırdığımız ve deprem beklediğimiz bölgeler var. Tek tek saymamıza gerek olduğunu düşünmüyorum ama Doğu Anadolu fayı üzerinde uzun süredir deprem olmayan enerji biriktirmiş faylardan bahsediyoruz. Fay parçacıklarından bahsediyoruz. Bu faylarda, fay parçacıkları da deprem üretme potansiyeline sahip. İsterseniz ben burada sözü Merkez Müdürümüz Doğan Kalafat'a öncelikle vereyim Ali Hocam, izin verirseniz. Doğan Bey'in ilave edeceği hususlar olabilir depremle ilgili olsun. Daha sonra da sözü ben Enstitü Müdür Yardımcımız Ali Hocamıza ileteceğim.
Vallahi yani
Sesi açabilirsiniz Doğan Bey.
bu deprem aslında büyük bir deprem değil ve orta büyüklükte bir deprem olmasına rağmen özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da 5.